Vallahi 1000 euro çıkar burada. Rahat. Abi bıraksana dayıcı, çok tatlı. Çok güzel. Kafa güzel yapan şeyler. İçeri girelim mi? Oha. Dubai çikolata geç abi. Al sana işte. Kafa güzel çikolata. Buongiorno. Roma'da geldik. Bakacağız, izleyeceğiz. Merak ediyor musunuz? Ben çok ilk defa buradayım. Evet, Roma'dayım şu anda. Otele geçiyorum. Çok yorgunum. Tren beni yordu. Sabahtan beri oraya, şuraya, buraya. Otel benim bu. İçeri sizi göstereceğim. Fiyat 93 euro bir gece. İçerisi böyle. Antika gibi. Odada göstereceğim. Hadi bakalım. 93 euro. Direkt burası selamünaleyküm. Duş falan alan. O aynı. Milano'da da o eksikti. Güzel, temiz. Dolap var. İyi geceler. Bugün hava güzeldi. Çok. Ben Barcelona uçacaktım ama Barcelona bir gün yağmur, sonra güneş, sonra yağmur. Burada biraz güneşli, o yüzden burada çekim yapayım. Sonra belki başka yerde. Ama harbiden çok güzel. Ben hiçbir şey görmedim bu arada Roma'da. Burası merkez gibi sayılır. Tam merkez değil. Ama ben kahve içmek istiyorum. Bir tane kahve hak ediyorum. Sonra gideceğim, en antika yerlere gezeceğim. Bakar mısın ne kadar yollara veriyor. Aferin sana. Minicik.
Hi, how are you?
I fine, and you? I want kahve.
One? Huh?
Kahve.
Kahve?
Yes.
What do you mean by coffee?
Coffee.
Yes, here.
Latte, cappuccino.
Cafe latte, no problem.
Yes. Thank you.
So one cafe latte.
Latte, yes.
Okay, no problem. Why you go quickly? Why? Who is waiting for you?
I know speak English very perfect. I live Turkey.
Where from? Okay, you live Turkey.
Turkey.
Türkçe. Türkçe mi?
Türkçe, Türkçe.
Türkçe.
Sen biliyor musun?
Nasılsın? Nasılsın, iyi mi?
Nasılsın?
İyi, Allah razı olsun. Okay, I'll make quickly.
<laughs> Allah Allah razı olsun. <laughs> Evet. Şimdi bir kahve oturalım, içelim. Ondan sonra let's go. Baya bugün çekim var.
Evet. Az kaldı, şimdi bir şey göstereceğim. Ben görürüm ama şimdi değil. Biraz heyecan tutalım. İnanamaz. Dondurma. Herkes diyor burası dondurma çok güzel. Baya kalabalık. Alaçatı gibi burası. Bana böyle geldi. Ama farklı bir duygu var. Ben size söyleyeyim. Ben anlıyorum, ben farklı ülkedeyim şu anda. Yaklaştım. En popüler Kolezyum Roma'da. Artık burada çıktım, gidiyorum. <laughs> Başka yerde aşağı. Şükür buldum aşağı. Exit süper. Kafası çok karıştı. Aşırı derece. Ya bakar mısın? Şu kalabalığa. Hazır mısın? Let's go o zaman. Çok iyi değil mi? Düşünüyor musunuz? 2000 sene bu. Gladiator Stadyonu. Ne kadar pis oyun oynadılar. Oradaki aşağıda görüyor musunuz? Orada hepsi hapisler. Hapisler içeride kaldı. Burası vardı işte beton üstü. Burada işte yarış oluyor. İşte burası demek ki şans hayatı veriyor. Burası işte kaybediyor hayatı. Sonuçtan geldim buraya. Bence Roma değerli girmek bir kere yani gerçekten her yerde güzel, her yere antika, çok şeyler var. Yani burada bir hafta bile yetmez. Ciddi söylüyorum. Bir de şu anda tam sezon değil, o kadar da kalabalık değil. Ama yine de kalabalık. Çok güzel.
Açıklasa yüremiyorsun bile, o kadar kalabalık ya. Bu ne ya? Allah'ım ya, burada birine gelirsiniz yani kesinlikle ayrılmayın, yoksa %100 kaybolursunuz ya. Pizza. Bakalım mı ne pizza yapıyorlar? Biraz ooo.
Ciao Bella.
Bakar mısınız nasıl bir pizza? Çok iyi.
Turkish.
Turkish, yes. <laughs> Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Aa, nerede biliyorsunuz Türkçe?
Little bit, little bit, not too much.
Little bit. Turist, yes, turist.
Me?
Yo, Turkish turist.
Here, yes.
Yes.
Lot of.
Çok turist var, o yüzden diyorlar. Artık akşam oluyor, başka yere geçiyorum. Ondan sonra yarın da buradayım ve kaç gün buradayım. Ondan sonra daha şeyler göstereceğim. Niye seviyorum biliyor musun? Böyle işte böyle sokaklar romantik. Böyle arasında bakın yok kimse ama sonra böyle ne dedim size? Normalde ara sokakları her zaman böyle havalı kafe var. Başka yerde hep dondurma. Değil mi? Yes. <laughs>
Bella ciao.
Şu anda bir tane dükkan karşındayım. Kafa güzel yapan şeyler. İçeri girelim mi? Oha. Çok iyi. Aa. Abi kekler. Bu kafa sakızlar. Neler neler yapar. Abi ben nereye düştüm? <laughs> Deneyim mi bir tane kek?
Sakın! Bak. Sakın!
Şeker. <laughs> Yok artık ya. Ben ne dünya geldim. Kekler. Ben korkarım böyle şeyler denemek. Enteresan değil mi? Bunlar içmek şeyler. İçmek. Burası bilmiyorum hap mı bir şey mi? Çikolatalar. Ha, Dubai çikolata geç abi. Al sana işte. Kafa güzel çikolata. İsim vermem şu anda, YouTube burası. Ben ilk defa böyle mağaza girdim. Çek baba dumanı çek. Bilerek ışık açtım çünkü görün benim gözlerim gayet iyi. Normal. <laughs> Sonra bana yazmayın ben bunlar şeyler. Yok, uzaktayım bunlar. Ben içki bile de nazif kullanıyorum. Ama tavsiye vermiyorum tabii ki ama Roma'da bu mağaza için yani hiç beklemedim yani. Nerede olsun Roma 1000 tane kilise var. Dua ediyorlar burada. <laughs> Allah'ım ya, ben neyse ben gittim. Uzak gidiyorum ona. <laughs> Allah gidiyorum. Ben şarap içeyim, <laughs> iyi olayım. İşte bu.
Çok güzel. Gerçekten harika. Ben şimdi anladım neden bu kadar burası kafe sokakları falan falan. Bir kere hayatımda buraya geçmek lazım. Yani %100 bana inanın. Fiyatları sonra konuşuruz. <laughs> O ayrı tabii ki ama yine de değerli. Şimdi adam çıkmış, sesi inanılmaz.
On and on the rain will fall. Like tears from stars, like tears from stars. On and on the rain will say, how fragile you are, how fragile you are.
Çok iyi değil mi? İnanılmaz güzel söylüyor. Orası karşıda tiyatro. Oraya oturdum, kafe burada ve inanılmaz ses var orada tiyatrondan. Böyle bir şey yok. İnşallah bir gün oraya gideceğim yani içeride. Biletleri hepsi dolu. Birazdan artık yemeğe geçiyorum. Kahve içtim. Ondan sonra yatacağım. Çünkü sabah baya tur falan falan uğraşacağım. Buongiorno. Şu anda burası merkez. <laughs> Panik olacak vallahi billahi. Çok güzel. Roma harika bir şey. <laughs> Ama sürekli <laughs> sürekli şey, hava durum değişiyor yani. Yağmur, güneş, rüzgar. En meşhur tiyatro geldim. Evet, tam karşında. Çok iyi. Dün geldim aslında. Akşam. Şimdi gündüz çekmek istiyorum buraya. Bakar mısınız? Çok güzel. Dün burası tiyatro vardı. Mesela bilet almak için burası mümkün değil. Temiz mi? Ay kaç para burada var? Aa, lan. Ben burada toplarım yani 1000 euro. Vallahi 1000 euro çıkar burada. Rahat. <laughs> Şimdi karşında bir tane dayı şarkı söylüyor. <laughs> Dayı çıkmış. Böyle sesi çıkarmadı. Böyle direkt böyle şarkı söylemiş gitti. Değişikmiş. Polis gelmiş yanında. Niye? Ne yaptı dayı sana? Polis geldi. <laughs> Uyarı söylüyor diyor. Söylemezsin burada bu saatte falan falan. Abi bıraksana dayıcı, çok tatlıymış ya. Bir daha, iki tane geldi. Bir daha söylesin. Seni ceza yazacağız. Allah bela vermesin size. Burada sürekli böyle şeyler görebilirsiniz.
Kendine konuşuyor. <laughs> Biz devam. Şimdi orada sokaklar ne kadar tatlıymış, değil mi? Sessiz. Bakar mısınız yani? Kalabalık da çok değil. Bir yere gideceğim sonra yarın galiba otobüs var. Otobüs turu çünkü dediğim gibi yürüyerek her şeyi göremezsin. Maalesef zor oluyor. Otobüs zaten 7 euro. Taksi start 8 euro. Yani burası kısa mesafesi mesela 20 euro fazla işte git gel ve dolaştırıyorlar sürekli. O yüzden yarın bir tur otobüs yapacağım. Onları daha turistik yere gezecek. Yani dolaş dolaş yani her şeyden göremiyorum yani. Çok zor yani zamanım yetmiyor, hemen karanlıyor. O yüzden bir türlü çözmem lazım. O da otobüs olacak. Burası en meşhur pizzalar. Gerçekten pizza çok güzel. Herkes pizza pasta yiyor. Ben de burada artık yani ben İstanbul'a dönerken artık makarna hiç yemeyeceğim galiba çünkü <laughs> mide bulantısı geçiyor. Hep aynı şeyleri yiyorum yani farkında değilim. İşte pasta, pizza, dondurma. Ama sokaklar çok iyi. Dediğim gibi Alaçatı çok benzemiyor. Sadece binalar eski. Öyle şeyler tarz. Geziyor, yiyorlar, içiyorlar. Bu arada burası restoranlar sadece 2'ye kadar çalışıyor. Yemek 12 kadar. İçki 2 kadar. Yani bayağı az. Çünkü mesela sabaha kadar burada içemezsin. Böyle mekan çok var. Pizza, kokteyller. Dediğim gibi pasta. Bir sürü pastalar var, görüyor musunuz? Pizza zaten hiç sayılmaz yani. Akşam akşam meyve satıyorlar. Ne kadarmış merak ettim. Yazmıyor fiyat üstüne. Ha 9. 9 euro, 5 euro. Artık yatmaya gidiyorum çünkü yoruldum, çok çektim. Çok gezdim açıkçası ve bu tarafta merkezde artık biraz uzaklaşacağım. Çünkü başka şeyler görmedim. Hep burada, hep burada takıldım. Tamam, en popüler yerlere gittim. Yarın işte başka biraz ters taraf gideceğim. O yüzden good night. Öpüyorum sizi. Beğen unutmayın. Mutlaka.